Kutu gibi mezar ya. Ya bunun girişi ha bura.
Ama nasıl şey adamlara yol göstermiyorum bir şey etmiyorum.
Burası ha bunun girişi.
Ağa mısın lan?
Ben kaçarım şimdi elimle de. Ben şanslıyım o konularda.
At ters döndü.
Emir Erdem'in Erhan Kahraman'a göndermiş olduğu şef radar cihazı alan taramayla bakıp bulduğumuz yer. Çok doğru tespit. İnşallah arkası da umduğumuz gibi çıkar. Kendilerine teşekkür ediyoruz.